Herkese merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs>
Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz.
Elhamdülillah.
Valla şimdi birkaç gün oldu annemler geleli. Biz böyle annemin getirdiği abur cuburları yemeye başladık, bitirmeye başladık. Ben de dedim ki böyle iyice her şeyi bitirmeden sizinle böyle bir Almanya'dan gelenler videosu çekeyim.
<laughs> Evet. Zaten ne kaldı ki, sepet boşalmış.
<laughs> Ama bayağı şey getirdin yine anne, Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar neler getirdi? Başlayalım mı? Başlayayım.
Başlayalım.
İlk önce size direkt bunu göstereceğim. Tı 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 tım. Bu şöyle arkadaşlar, ben buhar makinesi almak istiyordum. Hatta parçalarını da alayım. Buhar makinesi işte almak istiyordum. Annemle konuşuyorduk falan. Annem dedi ki bu mu?
Kız bu da kaç para ki? Bunların fiyatları dediydin.
En son baktığımda 13.000'di.
Kız dedim alma yavrum dedim, 13 bin lira ne Allah aşkına?
Annemin de vardı.
<laughs> Yok yok.
Dedi Beyza sadece bir kere kullandım şimdiye kadar dedi. Sana vereyim dedi.
<clears throat>
Şöyle bir ucu var. Zaten tam istediğimde arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi hani böyle müstakil ev, bahçeli ev olunca bu tarz şeylere gerek duyuluyor.
Aha.
Sonra şöyle bir ağzı var bakın bu şekilde. Sonra başka ucu neredeydi?
Bak bundan millet var ya, dolabı böyle yapıyor ya, sana tavsiye etmem.
Heh.
Niye bu tahta kabarır.
Yok yok, mat bir de. Şey kabarır aynen.
Zamanla kabarır. Onlar da kız yok Allah aşkına.
Bu buhar şey makinesi şey için de iyi oluyor. Mesela bazı oyuncakları makineye atamıyorsunuz ya, içinde mesela bir şey oluyor.
Evet evet.
Mesela onlar için harika. Sonrasında şöyle bir ucu var arkadaşlar.
Ha, yer silme motoru böyle.
Bu şekilde. Bunlar böyle banyoda derz araları falan içinde. Aa bakın annem <laughs> yeri silmeye başladı.
Gösterdim aha.
Evet.
Takıyorsun buraya, basıyorsun fış fış diyor.
Aynen. Ben bunun sende olduğunu bilmiyordum. Sanıyordum ki annem sadece şöyle bir iki uç getirecek. Şu iki ucu getirecek sanıyordum.
Şimdi merak ederler upuzun şeyi nasıl getirdin diye bavulda. Aha bir söküyorsun. Aha da iki. Böyle yaptım.
He. Şey, bir ara bunu hep beraber deneriz. Kız çalışıyor değil mi bu? Bir kere kullandım zaten.
Allah'ım tabii çalışıyor.
O bazen bekleyince. Annem bu uzun zamandır var.
Kız bir kere 83 mü 89 euro para vermişim vallahi.
Tamam.
Hele bir bozulsun.
<laughs> Annem.
<laughs>
Olsun, varlığı yeter. <laughs>
He, <laughs> aldık mı aldık.
Evet. Ondan sonracığıma bunu göstereyim.
He.
Zaten bavulun birçok kısmını bu kapladı. Hatırlarsanız biz Almanya'ya gittiğimizde babam Eymen buraya istediği bir oyuncak almıştı ve kocaman, hatta videosunda fotoğrafını görürsem bir otoban oyun şeyi falan Eymen seçmişti.
Hı.
Ve onu biz getirememiştik. Sığmamıştı bavullara. Annem onu getirdi.
Mihra 3 aylık mıydı? 4 aylık mıydı geldiğimizde?
6 aylıktı.
6 aylık mıydı?
6 aylıktı. Hatta ek gıdaya geçsin dedin sen. Sonra ben dedim ki şimdi gidince doktor işte ek gıdaya geçirecek falan.
He. Tamam.
Sonrasında annemin hediyesi olan şunu da göstermek istiyorum.
Bugün hemen sipariş verdim.
Evet, kendine sipariş verdi. Bana da böyle şu yüzüğü var annemin.
<clears throat> Swarovski'ne.
5 taş. Allah razı olsun. Bana böyle hediye etti.
Güle güle.
Bu şekilde duruyor.
Hevesleniyordu.
Aynen, bunu çok çok beğeniyordum. Bu gerçekten aşırı güzel. Böyle çok güzel oldu. Bakın şöyle. Hoş duruyor yani, sağ olsun.
Güle güle güle.
Sonrasında
Ta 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 da.
anneanne, süper anneanne, bal anneanne.
Görsel önemli kardeşim.
<laughs>
Görsel de önemli yani. <laughs>
Şimdi Mihra'nın gözlüğü biliyorsunuz ki biz onu aldığımız gözlükçüde en küçük gözlük diye aldık ama kulakları kıvrılıyor. Zaten birçok takipçimiz de fark etti. Sonrasında annem dedi ki Beyza dedi ben buradakine bakacağım. Hatta ölçü aldık gözün ve annem Mihra'ma uygun bir arkası.
Denediniz mi?
Hanımlar görmüşlerdir. Son buraya gelmeden önce elimde mezura vardı evde.
Hatta
Bunun ölçüsünü aldıydım, orada ölçtüm.
evet. En iyisi Mihra'yı getirsene bir gösterelim nasıl oluyor.
Mihra.
Çok rahat oluyor. Getir dedim kız, çağırmayı ben de çağırırım.
Yavrumun yani bir gözlük var, arkada lastik var. Sanki şey bir lastiği gibi, ondan <laughs> ton lastiği gibi.
<laughs> Anne be. Anne.
<laughs> Ondan sonra hiç sevmedim dedim, kızımın karizmasını bozmuş.
Evet, bunda da güzel olan şimdi şöyle ölçüsüz aldı annem. Biz bunun camını çıkarttırıp Mihra'ya uygun bir cam yaptıracağız.
Camla.
Bu süreçte o yüzden Mihra'yı gözlüksüz.
Elastik bak, elastik ha böyle bak, baba böyle açılıyor, böyle açılıyor.
Aynen. <laughs> Çünkü alt diye kırılıyor.
Buralarda kıvrımlı, burasını ayarlayabilirler. Anladınız ha böyle bak. Ha.
Aynen. Böyle çok tatlı oldu. Çok yakıştı. Hoşuna da gitti Mihra'nın.
Oldu.
O yüzden hani şu ara böyle Mihra'yı o diğer gözlükte görmüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü kulaklarını çok kıvırtıyor.
Yavrumun.
Ama bu böyle çok şey oldu. Tam ona uygun. Gel. Bakın şimdi.
Şöyle. Bir işte babası götürecek eski gözlüklerin camlarını taktırması lazım buna.
Dur şimdi.
Ha.
Dur bir.
Onları da ayar ettirir. Ha.
Şunları da aslında ayarlamamız lazım da şu kulağına.
Onu eğer bükersiniz.
Heh.
Bakın hele hele. Benim güzel kızımın güzel kızı. Ha ha.
Yaradana kurban
Bak.
Bakın
Şimdi çok.
olurum sana.
hiç hiç bükülmüyor ve kulağına çok güzel duruyor.
He.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Şöyle minnoşuma tam oldu.
Oh.
Oh.
He?
Hadi gel bakalım Mihri.
Gel çıkaralım.
Hele nenesi dünyanın ucundan getirdi.
Dur dur anneciğim.
Vallahi.
Heh, hadi bakalım.
Koş kız.
İlk annem baktığında mavisi vardı. Hatta bundan biraz daha büyüktü değil mi?
Aha. <clears throat> Büyüktü büyük. O yumur.
Bir de annem diyor ki minnacık bir uç kadar. Anne dedim büyük gözüküyor. Yok dedi, bir mavisi vardı hatta annem dedi hani olmadı mavisini alırız. En son artık almaya gittiğinde şu böyle morumsu olan buldu.
<clears throat>
Sağ olsun.
Yavrumun ha bu gözlerinin dedi burayı ölçün. Ha buradan ha buradan hani şu gözünün şurasından şurasına 7 santim. Bu gene 10 santim. Daha da yok. Olanı aldı.
Daha da yok. Sonrasında şunlar arkadaşlar, annem bitkisine böyle şey demirler almış. Almışken sonra dedi ben kullanacağımı kullandım.
Bir tane çiçeğime lazımdı. Dedim gerisi duruyor. Dedim bir Beyza'ma götüreyim. Bahçe yapıyor ya burada daha kullanışlı olur.
Aynen böyle iki tane bundan var.
<clears throat>
Sonrasında ben bunlara bayılıyorum. Annemden bu çikolataları istedim arkadaşlar. Şu böyle beyaz çikolatalar. Bunlar çok güzel. Şu Moza markasının. Ondan sonracığıma
Toplar.
Lotus bisküvileri. Bunlar zaten annemin evinde vardı. Bir de şöyle şu katyeslerden. Bu şekilde arkadaşlar. Abur cuburların çoğunu yediğimiz için şu an çok fazla abur cubur, hani Alman abur cuburları gösteremiyorum. Sonra quinoa getirmiş. Bu şekilde quinoa.
Hı hı. Hı.
Bu arada annem şey getirdi. Fide getirdi arkadaşlar. <laughs> Ne getirmişti? Ama onu şu an gösteremiyorum. Bahçede onlar.
Ha, bir tombul küçük bir patlıcan var ya ha. Bir de jalepon 10 numara en acısı. Bir de kırmızı fini biber getirdim böyle.
3 tane fide getirmiş gitmiş, elinde taşımış getirmiş ya. Turşuluk salatalık şeyi aldı.
Onları da ekmemiz lazım ha.
Tohumu. He, onları da deneyelim aynen. Bak sonra kohlrabi, buna Türkçe turp, ha turp tohumu.
Turp işte. Alman turpu. <laughs> Alman turpu.
Bu da turp tohumu.
O mor turp, o da beyaz turp.
Ondan sonra annem bal kabağı şey getirdi. Bunu bahçeye ekeceğiz bal kabağı için.
Hı.
Sonra bakın annem bana ne aldı. Da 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 dam. Sanki sağlıklı beslenmeden kırılıyormuşum <laughs> gibi.
Ama öyle deme, sana bir şey değil mi? Benim takipçilerim ha bunu ilk başta 1700 liraya aldılar. En son buraya gelmeme yakın bir takipçim 570 liraya aldı. Ben 9 euroya aldım. Ama biz 2020 yılında bunu bir Elise
Ya.
Ben 40 euro aldım.
40 euroya aldıydı bayram parası harçlığıyla.
Aynı marka bir de. Aynısı
Ya.
Şimdi 9 euro para değil.
yani.
Spora başlamak istiyorum. Sağlıklı beslenmeye başlamak istiyorum. Ama tabii istiyorum.
Hmm.
Umarım şey yapabilirim.
Böyle beni takip et o zaman.
<laughs> Böyle böyle şeyleri var ve bunları böyle bel kıvırma aleti.
Hula hoop.
Hula hoop.
Çok zevkli oluyor ha.
Hatta burada şeyi de var. Sayısı, ışığı var işte, sayısı falan var.
Işığı da var. Sayacı var, sayacı.
Sayı.
Gibi ışığı da var.
Aa, bakın böyle. Sağ olsun, Allah razı olsun. Vallahi yapasım var yani, denemek istiyorum.
Yap yap, çok zevkli.
Sonrasında şöyle değişik yağlar getirmiş. Leinöl, buna keten tohumu yağı.
Keten tohumu yağı.
Kız ben bunlarla ne yapayım?
Aa öyle deme.
Ne yapayım?
Omega 3, walnüs öl var.
Ceviz yağı, bir de omega 3 yağı.
Ceviz yağı.
Hadi sağlıklı beslenecek kullanırım.
Fazladan aldığıma duruyordu, sana da katayım dedim.
Ay Allah razı olsun anacığım. Sonra popcorn. Biz gerçeklerini yediğimiz için sadece mikrodalgada olanlardan kaldı.
O iki poşet patlamışı yediler.
Evet evet.
O kaldı.
Şöyle mikrodalgaya atıyorsunuz.
Patlatılacak var.
Bunlar normalde böyle karamelize oluyor arkadaşlar. Bu arada siz tuzlu mu seviyorsunuz yoksa böyle şekerli karamelize tarzı mı? Ben tamamen şekerli yani.
Bizim ha.
Tuzlu garip geliyor.
Biz daha önce sinemaya Türkiye'de gittiğimizde tek tuzlu var.
Allah.
Tuzlu oluyor genelde. Hatta bazı sinemalarda şu an şey oluyor.
İlahe illallah.
Böyle hafta sonları sadece şekerli oluyor. O şekilde.
Hı.
Dur şunları da şuraya koyayım. Sonrasında Eymeniko'ya şöyle bir şey. Bu arada annem aslında hepsine hediye almak istedi. Sonra dedi ki hepsi istedikleri bir hediyeyi seçsinler. Buradayken hediye almış oldu. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şöyle bir de böyle bir şey getirdi.
Onu bayramda Ferhan getirdi çocuklara.
Ha, ay Allah razı olsun.
Ha o kitaplar.
Kuzinden. <laughs> Kuzenimden arkadaşlar şöyle Eymeniko'ya.
Kuzenim. Hı hı.
Bir de şöyle şablon seti.
Hı hı, o da ondan.
Bakın bu da çok güzel bir şey ya. Bak.
He, o da ondan hediye.
Şöyle şablon setleri.
Aha.
Çocuklar bayılır zaten bu tarz şeylere.
Güzel oluyor.
Şöyle.
Yaptın mı?
Sonra arkadaşlar babam biliyorsunuz arabayla ilgili işler yapıyor ve kendi markasını çıkarmıştı. Bayağı zaman oldu, işte hep yeni yeni ürünler çıkarıyor ve yeni çıkardığı ürünler var ya, taze fırınlanmış çıktı. Bir gün sonra zaten annem yola çıkacaktı. Hemen bize de katmış. Allah razı olsun. Bu ne? Schnellversiegelung diyor. Bu.
Bu var ya, bu çok süper bir ürün. Bu mavi olanı. Bunu mesela mat veyahut da Hochglanz. Sıkıyorsun. El beziyle siliyorsun. Rahat 2 hafta versiegeln oluyor. 2 hafta sonra gene sıkabilirsin. Gene sürebilirsin. Çok şahane. Çizilmeye karşıtı. Zaten ürünler araba için. Ama mesela mutfakta da kullanabiliyorsun. Innenreiniger. Mesela şunu Innenreiniger'i mesela Deri koltuğa, kumaşa kullan, sık.
He. Ne yapıyor bu?
Halıya sık. Leke çıkartıyor.
Aa, bak süper.
Deri temizleme ürünü de var orada. Hem temizliyor hem de bakım yapıyor. İkisi bir arada. Muhteşemler ürünler.
Ya babam, anne kaç sene babam şu araba şeyini yaptı. Çok profesyonel bir şey.
18 sene.
18 sene boyunca yaptı. Çok profesyonel bir şekilde zaten Almanya'da olanlar çoğunlukla biliyordur zaten.
Hepsi de zaten şey 1 litre flaşeler.
Şöyle bakın, bu Schnellversiegelung.
Hı hı.
Sonrasında şu böyle Innenreinigung.
Yani bu.
Ondan sonracığıma şöyle bir tane daha var. Bu Insektenentferner. Kız ne güzel şeyler <laughs> bunlar. Bakın bu şekilde.
Şey değil ya çok uğraştılar bu flaşeler için. Bayağı hani ürün ilaç çıkana kadar.
Babamın linkini de bırakacağım arkadaşlar. Güvenle alışveriş yapabilirsiniz. O yönden hiç şüpheniz olmasın.
Evet.
Reifen und Kunststoffpflege diyor bu şekilde.
Evet.
Aa, Burak'a bir de şey yollamıştı değil mi?
Seramik.
Seramik.
Ya.
Seramik de yolladı arkadaşlar.
Biz o seramiki mesela evde hanımlar gördü. Hani dolabın yüzlerini temizliyorsun ya hani pislikten, yağdan arındırıyorsun. Ondan sonra o seramiki eşim uyguladı. İnanır mısın şimdi kaymak gibi kayıyor benim dolaplar. Alanlar da oldu. Çok memnun kaldılar.
Evet.
Hele el bezler. El bezler bak muhteşem.
Benim şu meşhur mavi bezlerimi soruyorsunuz ya, alın size.
Evet. Evet şu an önümüzdeki yani günlerde satışa yine sunulacak. Biz bundan geldiğinde inanır mısınız 2 tır tükettiler.
Evet.
Ve şu an hatta Beyza'ya yine getirdim. Artık dedim 7 senelik evlisin yeter kızım yenileri. Bak ya bazıları diyor ki şurada da var bu elbezlerden, burada da var. Bunun dikişi, nakışı, kumaşı çok farklı.
Ben mesela ilk videolarıma bakın, temizlik videolarıma, o zaman da şu mavi bezleri kullanıyorum.
Hı hı.
Hatta annem en son geldiğinde dedi ki kızım onları atalım artık. Yenilerini hani baban sana yollar dedim. Atamam. Onları babam yolladı.
Ya at ya ya.
<laughs> Onları babam verdi.
Ya bunu var ya normal mesela bir kova su yap tamam mı? İçine hiç ilaç katma. Batır çıkar sık şöyle. Bunlara asla bak yıkarken yumuşatıcı kullanmıyorsunuz.
Kız ama ben bir şey diyeceğim. Gerçekçiyim.
Hiçbir elbezi de kullanılmıyor.
Ben gerçekçi olacağım şimdi. Bu genelde söyleniyor. İlbais bezlerinde deniliyor, bilmem ne bezlerinde deniliyor.
Çünkü leke iz.
Hepsinde de makineye atıyorum, foşur foşur <laughs> yıkatıp kullanıyorum.
Annem niye biliyor musun? İz bırakıyor.
Ama ben bırakmıyor.
Bırakıyor bırakıyor. Bir de sen bak bunları şeysiz yumuşatıcısız yıka bak gör. Sadece hani atıyorum tursil mi diyorsunuz? Deterjan. Hah onunla yıka. İnan.
Evet. Bunlar işte o meşhur mavi bezleri.
Ha bunu mesela o kova suda var ya sadece sık.
Bir pakette kaç tane var?
Ondan sonra camı sil. Leş gibi camı sil. Hemencik peşine de bu Bu el beziyle kurula resmen cilalıyor. Bunu mesela aynada yap, parlak mobilyada, mat mobilyada, camda yap, duşakabin camsa yap, parlak fayanslarda muhteşem oluyor.
Ha, bunu ben hiç denemedim.
Bak bu da çok kaliteli.
Bak bunu bilmiyorum.
<clears throat> Şu an ben şimdi stokları daha açmadım satışa. Hani açıyorum dediğimde bile Instagram'da anında kadınların bitireceğini biliyorum.
Bu şekilde.
Yani ev ürünleri olarak da bunları mesela temizlikte kullanabilirsiniz. 2-3 ürün var. Hatta bunları yani eşleri de alabilir.
Şu da var arkadaşlar. Bu ne anne?
Ya bu da dur, şey bakayım. Vallahi dur bakayım bir. Bunun gelirken ilaç akmış ya. Burası silinmiş. Buna bakayım bir. Felgenreiniger. Ya Felgenreiniger. Arabanın hani tekerinin üstünde felgeler oluyor.
He, aha.
Oralar böyle çok kötü yağ, pislik oluyor, çıkmıyor.
Ben bu arada araba temizliği yapan firmalar babamdan zaten bütün ilaçları alıyor arkadaşlar.
Ya.
O şekilde yani buradan babamın da reklamını yapmış olayım ya.
Aa bak bu Apsiya çok güzel. Bak mesela bu arabalar mesela yıkıyorlar ya. Suyunu böyle alıyorlar.
Kız bizim ev hanımları bunu banyoda. <laughs>
Muhteşem. Bak bak.
Aslında biliyor musun benim şu
Bunu böyle mesela şöyle yapıyorsun ya, duşakabinleri temizle. Muhteşem. Hiçbir yerinde şey yok yani, demir falan yok ki, çizilme veyahut da parlak fayansları apsiye yap, sularını çok şahane.
benim orta banyoda bir tane gri var ya asılı. Onu
Ben de babana istedim, bana ver bir tane diye.
hep çok soran oluyor onu. İşte onun aynısı aslında biliyor musunuz?
<laughs> Sen o griyi nereden aldın?
Aynısı. Sen verdin ya bana o griyi.
Ha.
Askılı.
Ha.
Annemin haberi yok.
Ben unutuyorum verdiğimi.
Onu sen vermiştin. O kadar çok kişi soruyor ki ama Türkiye'de yok arkadaşlar.
Ama bak işte verdiğimi unuttum. Nereden almışım onu hiç hatırlamıyorum.
Ama bu arada Türkiye sipariş yok, onu söyleyeyim arkadaşlar ya.
Ha, evet.
Evet, sadece Almanya'da sipariş edebiliyorsunuz. Neyse yani hani bununla aptiye yapabilirsiniz ama üstüne işte şey yazıyor böyle hani kar falan yazıyor ama haberiniz olsun.
Avrupa. O bir şey değil ki, o şey yapmıyor.
Aynen gözü şey yapmıyor.
Evet,
Sonrasında babamın fırçaları bunlar da arkadaşlar. Almanya'dan bir şey unuttuk mu kız?
yok.
Vallahi bir şey unutmadık daha. Bu şekildeydi annemin Almanya'dan getirdikleri. Allah razı olsun. Kesene bereket.
Güle güle kullan yavrum. Bel kıvırmayı da yap. Çevirmeyi.
Sen onu bir öğret, bir onu tak ha gitmeden ha.
Ben onu ben sana göstertirim.
He he he, ben benimkini yanımda getirdim ha.
Baksana dur.
Hep beraber ma aile çevireceğiz.
Hep şöyle şöyle.
Ben sana göstertirim abla.
Yer. Mesela bazı kadınlar, hanımlar alıyor bunu biliyor musun? İçinde şimdi bunları takıyorsun ya. <clears throat> Diyor ki Hatice Hanım diyor, benim belim geniş diyor mesela diyor, yetmedi diyor, hani kapatmamış.
Hı hı.
Yedekleri satılıyor böyle, yedek parçaları satılıyor ama onlar pahalı.
He.
Öyle yapana kadar yedek 2-3 tanesine 10-15 euro verene kadar bir tane daha al, 9-9 18 euroya geliyor sana. Ya öyle daha karlısın yavrum.
He.
Ya böyle.
İyi sen valla bunlar böyle parça parça anlayamadım ben de.
Kız bu ne böyle?
Hı. O işte ışıklı topu. <laughs> Işıklı topu. Baba bak bu pili içinde mi?
İçinde zaten oluyor direkt galiba.
Niye yanmadı?
Bakayım.
Buraya mı basacağım?
Bu ne bu pil? Ha pili burada, en iyisi altak. Aha.
Ben bunu ta eskiden almıştım ya.
Dur yakalım da hanımlar. Aa, pil, 3 tane pil takılması lazım. Bu ne?
Ha var bizde pil, dur takarız.
Bu da barometrenin pili mi acaba? Tut bu kaybolmasın.
Tamam durun. Aa, hepsini kaybetmeyelim. Dur şunu şunun içine atayım.
Kız ne var? Olmadı ha burayı hızlandır. Takalım heyecanlı heyecanlı.
Dur hepsini kapatmayalım ya. Dur şimdi. Ay.
Hani ben.
Vallahi arkadaşlar o şekilde. Günlerimiz de güzel geçiyor çok şükür. Uy, kız ben bunu kıracağım en sonunda.
Abla.
Ha. Koydum.
Diyecektim zaten. <laughs>
Hı?
Kıracak diye.
Evet. Allah. Bakayım.
Ben size dedim ben yapayım.
Zaten sıkıştırdım. Niye sıkıyorsun?
Acısı gitti.
Sızladı burası.
Versenize. Verin ben yapayım.
Gel öpeyim gel. Oo.
Alo. Verin
Aha.
Geçti mi?
ben yapayım. Ich hab euch gesagt.
Dur geçti demen lazım.
Geçti, mecbur diyeceğim. Bu kadar öptün. Anne.
Evet, videomuz bu şekildeydi.
Bizi izlediğiniz için sabırla sizlere teşekkür ediyoruz ve yine bir videomuzda bekliyoruz.
Evet.
Ha, hafta kalın.
Evet. Çok güzel videolar gelecek inşallah.
Ay dersin sabah programı sunuyor.
Allah.
Tövbe ya Rabbim. Ha.
Bu arada bir ara soru cevap yapalım.
Yapalım kız.
Hep Instagram'da soruyorum. Tekrar Instagram'da soracağım sorularınızı ama YouTube'dakilere de haksızlık olmasın. Siz de sorun ya. Aşağı yazın.
Bu videonun altına yazın ne soru soracaksınız.
Aynen, ondan sonra.
Ama Azrail'in soracağı sorular olmasın.
3 kişilik, 3 kişilik yapalım mı soru
<laughs>
Oraya Azrail bakıyor.
cevap?
Ha Enise de katılsın mı?
He, 3 kişi.
Yazın. Katılsın ya da katılmasın. Ona göre ya
Aşk olsun, aşk olsun.
onu atarız ya da alırız.
Yoruldum ha, yeter ha. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
<laughs>